İçtiğimiz kahve aslında dönem sonunda bize üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz yirmi bir lira kaybettiriyor arkadaşlar. Merhaba kendi gemisinin kaptanları. Nasılsınız? Bugün sizlere on yıl sonra birikimlerinizin, tasarruflarınızın hangi seviyeye, hangi tutarlara geleceğini görebileceğiniz bir Excel tablosu oluşturdum. Excel tablosunun da linkini ayrıca açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Tabloyu incelemeye başladığımızda iki bölüm var. Birinci bölüm girdilerin olduğu bölüm. İkinci bölüm ise aylık olarak yatırdığımız tutarların, yani tasarruf ettiğimiz tutarların toplamda bize dönem sonunda ne kadar kazandıracağını göreceğiz. Baktığımızda aylık gelir olarak elli bin lira hesapladım. Burada açıklama alanında yeşil ve veri girilebilir olan yerler, daha sonra sizin değiştirebileceğiniz yerler. Aylık tasarruf oranını yüzde otuz olarak planladım. Aylık tasarruf miktarı elli bin liranın yüzde otuzu on beş bin lira olarak hesaplanıyor. Burada otomatik olarak birikim süresini on yıl olarak aldım. Birikim kazanç oranını yüzde on olarak aldım. Enflasyon artı yüzde on. Yani ne demek? Bu yıl enflasyon yüzde kırk dört ise biz bu yıl yüzde elli dört kazanmayı planlıyoruz. Alt tarafta birikim miktarı, kazanılan birleşik getiri, toplam birikim ise otomatik olarak gelmekte. Yani biz elli bin liramızın yüzde otuzunu tasarruf yaptığımızda on yılın sonunda şu anın alım gücüyle üç milyon yetmiş iki bin altı yüz yetmiş beş lira biriktirmiş olacağız. Şu anın alım gücüyle diyorum çünkü bunu biz enflasyonu indirgemiş olarak hesaplıyoruz. Neden? Bu yıl elli bin liranın yüzde otuzunu yaparken enflasyon yüzde kırk ise sizin de aylık gelirinizin yüzde kırk olarak artacağını ve artmış olan gelirin yüzde otuzunu tasarruf edeceğinizi düşünüyoruz. İlerleyelim, birkaç tane örnek yapalım. Örneklerde kullanmak için elli bin liranın getirisini hemen koyalım buraya. Daha sonra karşılaştırma yaparız buradan. Yalnızca değer olarak yapıştıralım. üç milyon yetmiş iki bin lira. Diyelim ki aylar geçiyor. Birinci ay on beş bin, otuz bin şeklinde ilerliyor ve yüz yirmi üç bin liramız oldu. Hanım geliyor ve diyor ki e, mutfağımız eskidi ya da banyomuz eskidi. Bunun bir tadilata ihtiyacı var. Ve biz zaten yüz yirmi üç bin liramız var. Tamam, tadilatı yapalım diyoruz. Ve burada eksi yüz bin lira bir tadilat gerçekleştiriyoruz. yüz bin liralık tadilat yaptığımızda bizim normal şartlarda üç milyon yetmiş iki bin lira olacak paramız iki milyon yedi yüz seksen üç bin lira oluyor. Yani buradaki farkımız bizim hesapladığımız zaman Şu anda yüz bin liraya yaptırdığımız tadilat aslında on yıllık bizim birikimimizden iki yüz seksen sekiz bin dokuz yüz beş lira götürüyor arkadaşlar. Başka örnekler yapalım. Geri dönelim. Diyelim ki yüz bin liramız oldu ve burada telefon aldık yüz bin liraya. Hemen eksi yüz bin lira yazıyoruz. Bize yüz bin liralık telefon aslında dönem sonunda iki yüz doksan bir bin lira kaybettiriyor. Telefonu aldık, beş yıl kullandık, attık. yüz bin liramızın gitmesinin yanında bizim on yıllık yapacağımız tasarruftan da iki yüz doksan bir bin üç yüz on üç lira eksiltiyor bizi arkadaşlar. Devam edelim. Tekrar geriye alalım. Aylık on beş bin lira yerine herhangi bir ayda mesela bankadan promosyon ücreti yattı. yetmiş bin lira diyelim. Burada on beş bin zaten biz biriktirecektik. Buraya seksen beş bin lira yatırdık. Bizim gelirimiz nasıl değişti? Ekstradan yatırdığımız yetmiş bin lira dönem sonunda bize yüz yetmiş dört bin lira olarak bir değer kattı. Görüyorsunuz küçük eklemeler ya da küçük çıkarmalar on yıllık vadenin sonunda baktığımızda çok büyük değişimlere neden olabiliyor. Son bir hesaplama yapalım. Kalanını siz yaparsınız. Her konuşmanın içerisinde geçer. Kahve üzerinden gidelim. Diyelim ki latte içiyoruz. Bir latte yüz elli T L. Haftada üç tane içiyoruz. Ayda da dört hafta olduğuna göre toplamda bin sekiz yüz lira bir giderimiz var. bin sekiz yüz demek bizim aylık on beş bin biriktirmemiz yerine on üç bin iki yüz biriktirmemize neden olacaktır. Baktığımızda içtiğimiz kahve aslında dönem sonunda bize üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz yirmi bir lira kaybettiriyor arkadaşlar. Bu ne demek? Genelde şöyle düşünürüz ya, bir kahve içiyoruz yüz elli liraya. Bu bizi ne kadar etkiler ki? İşte bu kadar etkiliyor. Totalde on yıl sonunda o kahveyi içmeyip biriktirseydik bizim birikimimiz üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz yirmi bir lira daha fazla olacaktı. Bu Excel üzerinden herhangi bir harcama yapılacağında ya da ekstradan bir şey alınacağı zaman aslında bizim şu an bu parayı veriyoruz ama on yıl sonrasında bizim birikimimizden bu kadar para azaltıyor diye göstermek için birebir hazırladığım bir dosya. Dediğim gibi alt tarafa ekleyeceğim. Oradan alıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Kanalımdaki videolar bundan sonra Burada gördüğümüz enflasyon üzeri yüzde on kazancı bize sağlayabilecek enstrümanlar üzerinden gidecek. Nedir bunlar? Gayrimenkul olabilir, borsa olabilir, hisse senedi fonları olabilir, değişik fonlar olabilir, altın, gümüş. Bunlar üzerinden her birikim aracına, her enstrümana bir video şeklinde ilerleyeceğiz. Ve amacımız en azından enflasyon artı yüzde on olarak kazancımızı katlamak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Finansal özgürlük herkesin hakkı diyerek kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Videolarım devam edecek. Beğeninizi, beğenilerinizi bekliyorum. Herkese bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.